Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın yeni bir tane bölümündeyiz. En sonki bölüm acayip izlenmiş. Yani öyle böyle değil. Yani izlenmiş değil de dört, yani hiçbir videoma like atmamıştınız. Yani belki bir iki tanesini atmışsınızdır ama buna direkt dört tane like geldi. beş, ben onu beşe yuvarladım ve hemen yeni bölümü attım. Bu videoya da sizin iş, işi, lütfen ama lütfen yeni bölümü istiyorsanız on bin like. Hadi bunu bir seri yapıyoruz lan. Hadi. Hadi. Şunu da basalım. Bunu bir daha basabiliyor muyuz lan acaba? Bak koyayım. Basamıyormuşuz. Ama Klan Kalesi bayağı şekil ya. Hem Dark Lord temasına da uyuyor bak. Siyah miyah. Şimdi benim altın madenlerim acayip berbat. Ama ilk önce taşla bir tane daha şey alacağım. Ma inşaatçı. Ondan sonra şey yapacağım. Gideceğim. Neydi adı, unuttum. Aa, burada top basıyordum ben, doğru. Gideceğim sonra da bir tane şey, bir, bir tane şundan basacağım. Yani şu madencilerin madenlerden birini basacağım. Buna bir şey basabiliyor muyum? Basabiliyorum yarasa büyüsü için. Ama altı gün istiyor. Şimdilik gerek yok yarasa büyüsünü. Bunu basamıyorum. Görünmezlik büyüsü için on bir olmam lazım. Okidoki. Okidoki. Da burada video saatlerimi bir bu saat atabiliyorum. Bir de iki günde bir atabiliyorum çünkü. Yani benim de okulum var. yedinci sınıfım, benim de okulum var. Bak. Şimdi ne araştırsam? Bence şu iskelet büyüsünü araştıralım. Çünkü iskelet büyüsü, büyüsü arada bir şey büyüsü mü? <laughs> Büyüsü aynen. Büyüsü arada bir şey yarıyor. Şöyle şunu da basalım. Şimdi şu karanlık köye geçelim. Buradan hızlıca hızlandırma açtım. Buna bastım. Sonra şunu al. Tamam, çok iyi. Sonra şu, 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 şunu çıkar. Aradan bunu da çıkar aradan. Buradaki büyük kökü de çıkar hemen. Sonra küçük kök. Sonra bir tane daha küçük kök.
Hangi ülkeye gitmiş olan bana? Yalan söylüyor.
Adam diyor ki destek
Sonra koruyu çıkar. Sonra şuradan şunu çıkar. Sonra buradan da bunu çıkar. Geldim tamam. Hadi. Let's go. <clears throat> Burada birazcık biraz sesim kötü, özür dilerim. Let's go. Bir tane klandaydım ben aslında ama atılmışım. Ne sağlık olsun diyelim. Şu, şunlardan da elmaslarımızı çökelim. Tık tık. Birazcık elmas falan şey yok mu görev mörev? Bakayım. Şu bakayım. Hmm. Elmas veren görev yok. Elmas veren görev göremedim şu anda. Ama gene biz görevleri yapalım. Gene de bir şeyler veriyor. İnşaatçı savaşına dört tane taş madencisi madeni yok et. Akkidik ki. Kaybetsem bile sayılır herhalde. Taş madeni burada, taş madeni. İlk önce bunu yok ediyoruz. Çünkü görev ihtiyacı. Benim taktiğim bu. Böyle basıyorsun, sonra da bütün özelliklerini basıyorsun. Zaten bunlar iki saniyede köyü temizliyorlar. Ama bazen temizleyemeye de biliyorlar yani. Hava savunması güçlü olanları da temizleyemiyorlar bazen. Ama bayağı hasar vuruyorlar ya. Şimdi şuna gelmemesi lazım bu çekişlimin. Onu bir büyücünün indirmesi lazım. Hücum. Dört bir yandan. Saldırın, saldırın. Allah ne verdiyse hücum. Ne kadar Allah size ne kadar güç verdiyse hücuma geçin. Hah tamam, bu kaldı sadece. Diğer köyü de var yalnız bunun da, destek ekip gelir. Heh, son bir tane kaldı herhalde. Aynen şuradaki şey. Bat. Tamam. Yarasalar yok oldu. Bunlar da buradan geçti. Tamam. Şimdi tak tak tak. Tak.
<laughs> Savunması yok. Ya sen neden bir tane savunma koymayıp da gidip kuleni basarsın? Yani sadece savunma şu cızır cızırlar o kadar. Onlar da direkt öldü. Yani şöyle bir tane taktik vereyim. Eğer güçlü bir şeyiniz yoksa ve yani şu ikinci köyünüzde güçlü bir şey yoksa, mesela bak benim düzenim mesela bak bir, iki, üç tane şey savunma var. Eğer bir tane varsa mesela bu kuleyi böyle basıyorum ya, bir tanesi o sadece bir tanesi, onu şimdi basmayın. Bir tane daha yanına koyun, öyle basın. Yoksa gidip de şu kalenin yok olursa benden değil. Kalen yok olursa benim neden kalem kırıldı? Benim kalem neden yok oldu? Diye böyle söylemeyeceksin. Bakayım karanlık köyde daha şey var mı? Çok oyuncu savaşlarda en az iki bin tane şu kara iksirden yağmalı diyor. Tamam abi yaparız. Sıkıntı değil. Hemen başlat. Da benim askerim yok ki şu anda. Boşu boşuna param gitti. Boşu boşuna. Da benim kalkanım yok ya. Ben kalkan alsam mı? Yok, kalkan almayacağım. Hayır. Hayır. Yeni bir tane şey alacağım. İnşaatçı. Hı, tamam. Şunu basacağım ve şuraya asker basacağım. Yani benim bir tane düzenim var. O düzen de bu. Eğit. Düzenli hatta. Pat pat. Tamam. İki tane de şundan koydum. Tamam. Tak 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 tak. Tak. Büyüm var mı ya? Büyüm var sanki. Baksana, aynen on tane büyüm varmış benim. Şunları çıkar. Tamam, büyüler tamam. Bir tane sadece dondurma büyüsü alsam yeter herhalde. Yok. Şöyle şundan bir tane çıkarsam mı? Bir tane şundan çıkardım. Ve onun yerine de klonlama büyüsü koydum bir tane. Bir tane de başka bir şey koyamıyorum. Tamam. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. İki katı hızlandır. Daha hızlı ve daha iyi. Daha hızlı ve daha iyi. Büyük kazanı karıştır. Da klonlama büyüsünün amacı tek vuruşluk bir tane daha klon yapıyor. Yani amacı bu sadece. Ama dikkat edin bakın, altını çiziyorum. Tek vuruşluk. Yani bir vuruştan sonra gidiyor.
Şöyle bir tane de şu ikisi toplayıcıyı arttıracağım. Hazır hızımız varken on üç dakika daha var. Ama bu yirmi üç saat aynen öyle. Şefin yolculuğu. Bakın bu altıncı seviyede bu arada daha derinde Otto diye bir şey açılıyor. Ve işte böyle işte açılıyor. Sonra hava indirme balonu falan açılıyor. Ve eğer siz önceden mesela ben şöyle ben bu seviyedeyken yani şu ben bu sevi ben bu seviyedeyken ya da bu burası son seviye diyelim ki bu seviyedeyken bu güncelleme geldi. Ne olacak diye sorarsanız burası sizin gücünüze göre güçlü olacak. Yani mesela sizin her şeyiniz son level ya, bütün belediye binalarınız ve her şeyiniz son level ya. İşte bak burada da her şeyiniz son level olacak. Ya amacı bu. Bakayım şurada başka bir tane altın deposu arttır. Bu arada altın depolarımı da arttırsam mı acaba ya? İkisi depoları. Bence ikisi deposu arttırayım. Baksana küçük, burada bir tane küçük var. Onu arttır. üç saatliğine. Bunu da arttıramıyoruz. Çünkü inşaatçı yok. Bunun kaç? elli bir. Bunun kaç? yetmiş üç. Çok fazla ikisi de. Dur bir dakika, adamlarımı it. Hatta dur. Şu videonun şerefine on bir elmasım gitsin. Ama sizden on bin like istiyorum. Ama aşı. on bin diyorum. on, yüz, on like istiyorum. Bak on like olmazsa küserim. on, on, on. Ben buraya giremem. Adamlar bile yüksek. Giremem. Buraya hiç giremem. Buraya hiç hiç giremem. Lan bir tane normal yok mu? Bu ne? Benden daha güçlüye çıkıyor dakika. Tamam benim saldırı gücüm yüksek olabilir ama savunma gücüm iyi ya. Şimdi şurada kesin bomba vardı da bir tane iskelet ordusu atalım. Aynen öyle. Şöyle bir orta savunmasını test edelim diyeceğim de direkt öldüler. Şimdi bir dakika şöyle bir şey yapsam. Aynı yerden pekkaları atıp bir de çoğaltsam. Kullanma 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 kullanma. Bak kullanmasana. Ha, attığım şeyler kullanılıyor. Onun içinden attığım şeyler kullanılıyor. Tamam. Şimdi burada bize en zor diyecek şu. Bir de bu.
Şunu salalım. Hatta özel gücü de salalım. Sonra şuradan tekniğimi yapayım ben. Sonra şuradan bir öfke. Bastım. Sen bir de zıpla bakayım oradan. Tamam. Harika gidiyoruz şu anda. Bir köşesini aldık. Şuradaki okçu kraliçenin birazcık yanına azaltalım. Gelme buraya, git. Git. Hoş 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 hoş. Bak buraya bakıyor. Ama tamam, kulenin içine doğma, doğmam oldu da direkt öldüler ya. Kaybettik. Yani, sağlık olsun. Bayağı güçlü bir yermiş. Benim de güçlenmem lazım. Bak. Aa, şuradan bir şeyler geliyor. Aa, Pekka'lar buraya mı gitmiş? La ta neden oraya gittiniz? Öldüler. Ya neden oradan geçiyorsunuz? Allah'ım. Allah'ım, iyileştiriciler bakın işe yarıyorsunuz ama neden oradan geçiyorsunuz? Neden böyle delip geçiyorsunuz oradan? Ah. Saat kulesi al. Benim de bayağı şey yükseltmem lazım. Mesela benim en çok dikkatimi çeken şunlar en azından siyahtı. Bir tane arkadaş geldi, bunu bunu basmaya çalıştı. Yok, bunu basacağız. beş gün bile olsa bunu basacağız. Çünkü en güçlüsü bu, bir de bu. Bunlar çok güçlü. Çok işe yarıyorlar. Aa, yeni barbar kraliçe gelmiş. Satranç kral. Satranç arka planı falan filan gelmiş. Aa, iki yüz elli bir haftalık alsam mı ya? Çok sıkıntıya girerim almazsa. Ama alırsam da madenci alamam. Hı, hemen inşaatçı. Da bu madalyalar nasıl kazanılıyor? Bilen var mı? Bilen varsa yorumlara yazsın. Yazarsa çok sevinirim. Ee, bir de şunu alalım da. Ya kaç? Oo. altmış. Çüş. Yok kardeşim, biz torun çekicini yeniden yapmıyoruz. O kadar zaman çok değil mi? Resmen torun çekicini yeniden yapıyoruz anasını. Bakayım şöyle bir kıyafetlere. Belki hoşuma giden olursa bir kere alırım. Yani nahmiyeti falan. Tövbe tövbe.
Ay yeni şeyler gelmiş ha buraya. Mesela şampiyon, şampiyon kral, savaşçı kral, ya, ya, vahşi kral, Bitmeyen kral, bitmeyen kral bir isim mi olur? Buz kral, ay kral, yaz kralı, kraliçelerden savaş kraliçe, şöyle böyle. Benim şu anda gördüklerim bunlar. Piksel kraliçe yalnız şey. Bunların hepsi, bunların hepsi gerçek paralı da. Bu piksel kraliçe değil de bende piksel şeyi var. Piksel kral. Neredeydi o? Bakayım. Krallarda. Piksel kral var bende. Piksel şeyi de yok da. Görünümler hepsi paralı. Tüh. Ya oyuna para yatırmazsan hiçbir şey alamıyorsun resmen. Bunun onun gibi bir şey. Neredeyse hiçbir şey alamıyorum. Arka planlara baktım, kostümlere baktım. Hemen güzelleri paralı. Yani tam hepsini anlarım da hiç kimsenin almadığı neden Pixel Kraliçe paralı? Anlamış diyelim. Yalnız ben bunları neden birinci seviyede bırakmışım? Bunlardan da önemlisi var. Bak bunlar birinci seviye yükselt. Ha bu üç, tamam, ben buna karışmayacağım da. Bak bu da bir. Bu da bir. Bunu da gördüm. Bak bu bir, bu da bir. Yani bu kaç? Bu altı. Bu da birinci seviye yani ayıp da ama. Ben bu videoyu burada bitireyim. Eğer on, on bin like gelirse, ay, ay on bin diyorum, on like gelirse daha fazla bu videolardan gelecek. Ve seviyorsanız like atın. Seviyorsanız like atın, gerisi gelsin. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.